Kilis gerebici yaparak oğluma araba almaya bir yola çıktık. Kafamın etini yedi. Gerçekten bıktım artık. Baba araba, baba araba.
Baba araba.
Tamam oğlum, alacağız. Videolarımız izleniyor, siparişlerimiz geliyor. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Hamurumuzu yoğurduk.
Kulak memesi kıvamında değil mi baba?
Doğrudur oğlum. Kendi ağaçlarımızdan olan şu cevizleri al da gel oğlum.
Baba ben artık şu arabayı da al gel demeni istiyorum.
Alacağız oğlum, tamam. Oğlum görüyor musun? Bak ceviz altın rengi. Zeytinyağımız altın rengi. Her zaman malzemenin birinci kalitesini kullanacaksın. Araba almak o kadar kolay bir şey değil. Şu yumakları getirmeden oğlum bize bir şarkı aç da dinleyelim.
Hemen açayım baba. Arkadaşlar hadi yumakları çabuk yapın da babam bana araba alacak. Biliyor musun? Benim arabam var. Benim de olacak.
Senin en sevdiğin kitap neydi oğlum?
Recaizade Mahmut Ekrem araba sevdası.
Tazelik konusunda birçok soru alıyoruz. Bu ürün kolay kolay bayatlamaz. Kesinlikle ışık görmeyecek, hava almayacak. Buzdolabında olursa daha iyi olur. Türkiye'nin dört bir tarafına yolluyoruz.
Baba bana araba alacak mıyız?
Oğlum ben ne anlatıyorum burada şimdi, sen ne anlatıyorsun?
Aklıma geldi birdenbire.
Aklından çıktı mı ki oğlum?
Al o zaman baba.
Misafirlerinize karşı unutulmaz olmak istiyorsanız gerebiç çok doğru bir ikram olacaktır.